Evet. Geçin buyurun. Buyur, buyurun otur. Buyur.
Komiser bey, çocuklarımıza ne yaptılar? İyiler mi?
Yahu hanımefendi, Allah aşkına bugüne kadar çocuklarınıza bir şey yapanı gördünüz mü ya? Yine her zamanki gibi sizin çocuklarınız suçlu.
Ya komiserim yok öyle bir şey. Bizim çocuklara iftira atmışlardır ya.
E, komiserim, burası bayağı büyük bir karakola benziyor. Siz en iyisi bize buradan bir oda verin. Hem siz yorulmayın hem de biz. Ya geçen gün evime gideceğim diye karakola gelmişim. Anahtar kapıyı açmayınca anladım ki yanlış yerdeyim. Eve geri döndüm. Evimden çok karakolda vakit geçiriyorum ya.
Çok güzel fikir Orhan Bey. Eğer şartlar uygunsa biz de bu evi kiraya verip böyle burada yaşasak olur mu?
Ya beyler tamam tamam. Ben geyik yapmaya sizi buraya çağırmadım. Bu sefer durum ciddi. Çocuklarınız denizde yüzen adamın birinin kafasına masa atmış ya. Ya.
Okey masası mı, yemek masası mı?
Orhan bir sus da iyice anlayalım.
Efendim, anlatılana göre sizin çocuklarınız restoranda işe başlıyorlar. Derken iyi bir müşteri geliyor. Hesabını öderken çocuklar müşterinin hesabını kendilerine alıyorlar. Sonra masayı alıp denize atıyorlar. Masa da denizde yüzen adamın kafasına geliyor.
Komiserim e, zaten bizim çocuklar öyle şeyler yapmaz. Çalmaz başkalarının parasını bizim çocuklar.
Kesinlikle, kesinlikle. Ne kadar çalmışlar komiserim?
Onu ben de merak ettim. Kameraları incelettiğimizde gelen müşteriler parayı ödemeden kaçmışlar. Çocuklar da müdüre karşı ayıp olmasın, rezil olmayalım diye düşünüp masayı denize atıyorlar.
He, masa da denizde yüzen adamın kafasına düşüyor.
Yahu be adam, senin orada ne işin var kardeşim? elli metre ötede kumsal var. Gidip orada yüzsene ya. Neyse. Durum anlaşıldı. Şikayetçi taraflarda olmadığına göre çocuklar çıktı, serbest. Siz de çıkabilirsiniz. Buyurun.
Allah razı olsun komiserim.
Allah razı olsun.
Buyurun çıkabilirsiniz.
E, teşekkür ederiz. Yarın görüşürüz efendim.
Yarın mı? Yarın neden görüşüyormuşuz?
E neden görüşmeyelim ki? Bizim çocuklar mutlaka yapacak bir haylazlık bulurlar. Biz de görüşmüş oluruz. <laughs>
Umarım görüşmeyiz. Haydi. Hayırlı, haydi hayırlı günler. Oh, şu çayın keyfine de varmak var ya.
Merhaba hocam.
Merhaba müdür bey.
Oturun arkadaşlar. Böldüğüm için kusura bakmayın.
Estağfurullah müdür bey, buyurun.
Dersinize katılmak isterim eğer bir mahsuru yoksa.
Tabii tabii, lütfen buyurun.
Hayır, siz lütfen oturun. Ben arkadaşların yanında otururum.
Şşt, çocuklar sessizlik.
Ulan kanka dedim sana o kadar başımıza iş açacaksın değil mi?
Ya oğlum tecrübe oldu işte ya. Çok eğlendim hem. Gel bir şey olmaz.
Yok oğlum sen akıllanmazsın. Ha derse de geç kaldık. Ne diyeceğiz şimdi hocaya?
Oğlum ilk defa mı oluyor? Orası bende, gel sen gel. Gel merak etme. Hocam özür dileriz geç kaldığımız için.
Neredeydiniz siz çocuklar? Ders başlayalı yirmi dakika oldu.
Müdürün yanındaydı hocam.
Demek müdür beyin yanındaydınız öyle mi?
Bey mi? Hocam ilk defa müdürümüze bey dediğinizi duyuyorum. Yer elması olacak adam derdiniz normalde.
Saçmalama evladım, ben ne zaman öyle bir şey söyledim?
E hocam her zaman anlatırsınız yer elması kadar boyu var, türlü türlü huyu var diye.
Hatta bir keresinde elinizde kalacakmışmış da zor kurtulmuşmuş. Ya hep anlatırdınız ya hocam, çok komikti o anınız ya. Tekrar anlatır mısınız ya?
Hocam bilirsiniz müdür bey bizi çok sever. Tutturdu beraber kahvaltı yapalım diye. Biz de kıramadık tabii.
Ee, kahvaltıyı beğendiniz mi bari?
Çok güzeldi müdürüm, teşekkür ederiz. Müdürüm? Aa, bizden önce gelmişsiniz.
Hadi, hadi geçin yerinize. Geçin. Necmi Bey, sen de benimle odama kadar gel de
Buyurun müdür bey. Peki müdür bey.
seninle uzun uzun konuşalım.
Ah hanıma. Nerede hata yaptık biz bu çocuğu yaparken?
Tuz az olmuş.
Dalga mı geçiyorsun ya? Çocuk diyorum, neye eksik?
Ha, tuz az olmuş diyorum bey.
Ulan ben onu mu söylüyorum? Çocuk diyorum, çocuk.
Ay ileride düşünürüz, şimdi olmaz.
Allah'ım sen bana sabır ver. Yunus diyorum, Yunus, Yunus. Ne olacak?
Ha, oyuncu olmak istiyormuş. E kader kısmet.
Yok yok. Sen beni delirtirsin. Ben kahveye gidiyorum.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin reis.
Aleykümselam Orhan. Hayırdır, yolunu mu kaybettin? Karakol aşağı tarafta.
Yahu başlamayın gene. İki dakika kafa dinlemeye geldim. Bana bir çay söylesene.
Bir çay verin damat paşaya. Aman kaçak çay olmasın. Zaten emniyetten çıkamıyorlar. Bir de bununla uğraşmasınlar.
Tamam usta, merak etme. Çaylarımız gıda kodeksine uygundur.
Eyvallah koçum, aynen.
Ya Orhan, sen haca gittin de şeytan taşlarken yanlışlıkla şeytan yerine imamı mı taşladın yahu? Bu nasıl bir iş?
Ya doğru söylüyor Orhan ya. Yoksa kurbanda kestiğin danayı kasaba mı sattın?
Arkadaşlar, havalar da bayağı ısındı değil mi?
Ulan, ulan içmiyorum çay falan be. Öf. Hadi bana eyvallah.
Beyler ayıp oluyor ama ha.
Lan ne işiniz var oğlum sizin burada? Okul saat değil mi?
Ders boştu amca, biz de iş arayalım dedik.
Hoş geldin kral.
Oo, herkes buradaymış ya. Benim bekliyordunuz. Yalnız çaydan kimseye veremem. Kendime göre demledim.
Gel Ragıp gel. Bir sen eksiktin zaten.
Geldi işte Cömertler abidesi. Bonkörler kralı Ragıp Bey.
Sağ ol kardeşim.
Ya kırk yıllık kahveciyim. Ömrü hayatımda evinden çayını kahveye getireni görmedim. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kendisini tebrik ediyorum.
Sağ ol kahveci. Yalnız çayım biraz soğumuş da tüpü de küçük tüpü evde unuttum. Şunu bir ısıtıversen diyorum.
Yani unutmasan getirecektin küçük tüpü, öyle mi?
Ya bu muhabbet uzar. Ben kaçtım. Hadi bana eyvallah.
Aman Orhan'a kaçtım falan deme. Zaten emniyet size çalışıyor. Ne kaçırdı diye peşine düşerler.
Siz gülün gülün. İleride herkes bizi konuşacak. Gel baba.
Zaten herkes sizi konuşuyor. İleri beklemeye gerek yok ki müdür.
Yürü kanka gidelim. Anladık biz bu mahalleye fazlayız. Ama bu mahallede tek kral var, o da bizim telefoncu Cem abi.
Allah Allah. Abilerin abisi Cem abim. Abi gözlerime bak bana olursun. Bak kör olacağım yoksa. Elmas gibi parlıyorsun şerefime.
Herkese mermi sana papatya Cem abi.
Abi sendeki şu karizmanın yarısının çeyreğinin bir kısmı bende olsa memleketin ayarlarıyla oynarım Cem abi.
Şu boy, şu poz, şu kılık. Allah'ım özene bezene yaratmış ya Rabbi. Ateist görse imana gelir şerefsiz.
Gelir tabii oğlum. Ne güzel yaratılmışsın be Cem abi. Ne diyoruz? Cem, Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba.
Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba.
Canınızı yerim lan sizin. Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz?
Abi sendeki şu arabayı bir günlüğüne kardeşlerine versen. Kızları yemeğe götüreceğiz. Her seferinde halk otobüsüyle götürüyoruz. Değişiklik olsun be Cem abi.
Hadi be abi, kırma kardeşlerini.
Yap bir güzellik be Cem abi.
Tamam ulan. Anahtarı vereceğim ama çok dikkatli olun. Başıma bir iş açmayın sakın.
Abi gözün hiç arkada kalmasın. Ne zaman birinin başına iş açtığımızı gördün Cem abi?
Eyvallah abim benim. Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba.
Kanka en son birinden araba aldığım zaman başımıza neler geldiğini biliyorsun değil mi?
Ya biliyorum kanka da bu sefer öyle olmayacak bak, sen bana güven.
Zaten sana güvene güvene bu hale geldik ya, neyse.
Oğlum onu boş ver de ben sana arabayı ne için aldığımızı anlatayım.
E kızlar için aldık ya.
Kız mı?
He.
Ne kız oğlum? Sen bu tipinle kızlarla takılacağına mı inanıyorsun? Yani bir araba buldun diye kızlar seninle takılacak öyle mi? Oğlum bırak kızı, sen E beş otoyoluna uzay mekiği indirsen dişi sinekle bile takılamazsın lan. Ama erkeği için şansın var bak, ona bir şey diyemem. Kanka şimdi bizim taksi durağında çaycılık yapan bir arkadaş var, tamam mı? Durağa müşteri aradığı zaman bu çocuk da bize hemen adresi haber verecek. Böylelikle taksi müşteriye ulaşmadan müşteriyi biz gidip almış olacağız. Cukkayı da cebe indireceğiz.
He. Yani korsan taksicilik yapacağız yani ha? Bir o eksikti.
Lan yok oğlum, ne korsan taksisi ya. Maksat müşterilerin işi görülsün.
Bilmez miyim kanka? Hayırsever arkadaşım benim. Yani bu, bu işin sonu da karakolla biterse hiç şaşırmam.
Merak etme, bana güven.
E sorun da orada zaten.
Daha yürüsen oğlum işine lan. Yürü lan içine, hadi lan oradan.
Hayırdır lan, ne basıp duruyorsun kornaya?
Yürü lan, çık lan dışarı. Kanka çabuk havale geçiriyormuş taklidi yap, çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Ne basıp duruyorsun kardeş kornaya?
Abi kardeşim fenalaştı, havale geçiriyor, hastaneye yetiştiremezsem ölecek. Annemle babamın tek emaneti bana, onu kaybedersem yaşayamam abi.
Geçmiş olsun kardeşim, kusura bakma, özür dilerim. Bu benim kartım.
Eyvallah abi.
Buyur kardeşim, bir şey olursa ararsın.
Tamam abi, eyvallah.
Lan bu garibanların parası da yoktur şimdi. Kardeşim paraya da ihtiyacınız vardır, alın buyurun. Geçmiş olsun kardeşim.
Eyvallah. Sağ ol abim.
Eyvallah kardeş, kusura bakma.
Sağ ol abim.
Eyvallah.
Sağ ol abim.
Oğlum geri vitesin kitabını yazdın lan.
Lan ne geri vitesi oğlum ya. Adam elimde kalmasın diye bahane uydurdum. Ayrıca bak alın terimizle ilk paramızı da kazandık.
Alın terime. Alın teri değil de başka birimiz terledi korkudan.
Oğlum onu boş ver de hadi işimize bakalım, işimize. Evet. Hadi bakalım. İlk müşterimiz hayırlı olsun kanka. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Evet. Hoş geldiniz beyefendi. Nereye?
Merkeze.
Merkeze mi?
Merkeze, merkeze.
Komiserim.
Çocuklar. Hadi merkeze. Gidelim. Merkeze.